Adınız nedir?
Adım Recep Arı.
Recep Bey, nerelisiniz?
Kırklareli'liyim.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
Bayrampaşa Kartaltepe'de ikamet ediyorum. Ettiğim yerde Saadet Partisi lokal sorumlusuyum yirmi senedir. elli bir senelikte Kartaltepe'liyim.
Peki Bayrampaşa Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Oo, sorduğunuz yan yana oturup Tayyip'le onunla çay içtiğimiz bu kurnazlar ne dedi hoca? Kapı varken bunlar camdan kaçan talebe Tayyip için dedi. Bu Atilla Bey'le böyle beraber çok şey ilçede.
Peki kendisiyle ilgili görüşleriniz neler?
Neyle?
Ee, Bayrampaşa Belediye Başkanı ile ilgili görüşleriniz neler?
Vallahi değişen bir şey yok. Aynı ama aynı tas. Geldi konuşma yapmaya yeni caminin orayı. Dedim Atilla abi bir şey sormak istiyorum dedim. Bu sene dedim ne kadar borcum var? Bana söylemiş olduğu kelime bir Bayrampaşalı olarak Kartaltepe'li. Ne o dedi, benim borcumu sen mi ödeyeceksin? Beraber kazanmadık ki ödeyelim. iki yüzden fazla borcu vardı. Ben si siyasetle şey yapıyorum. Bak İmamoğlu insan öleceği zaman imam gelir yanına. Atilla Bey'in de geldi yanına İmamoğlu. Ona göre millet dediği gibi arkadaşın artık uyandı. Arife tarif lazım değil. Neyin nereden alınacağını, nereyi vereceğini iyi biliyor. Sonra arkadaşın dediği gibi bu Suriyeliler bilmem neler. Şöyle bir geziyorsun, adam berber, berber dükkanında böyle şeytan gibi resim yapmış böyle dövmeli mövmeli. Burada da bir sürü berber var, esnaf var. Böyle bir şey.
Derhal ülkelerine gitsin.
Ya bayramda geliyorlar, gidiyorlar bayramda tekrar Almanya almıyor.
Biz onları besleyecek durumda değiliz.
Senin o, bak bu arkadaş usta adam.
Defolsunlar gitsinler. İş bulamıyorlar.
Patron ne diyor biliyor musun buna? Konuşursan diyor bak senin paranla üç tane Suriyeli çalıştırırım. Daha bakıyorsun son zamanda zararları da olmaya başladı. Yani hepimizin çoluğu çocuğu var. Okuyorlar bilmem ne, iş bulamıyorlar. E şimdi senin gibi bir bayan, benim üç tane kızım var. Muhasebe bölümünü bitirdi. E şimdi bir bakıyorsun o şeylerden alıyor, onlardan. Çay, sen bitirmişsin muhasebe bölümünü. Tamam mı? Sen orada işinle muhasebeyle aldığı kişi çay yapıyor, kahve yapıyor bilmem ne. Sen, sen okumuşsun, senelerini vermişsin. Orada çay, bulaşık mı yıkayacaksın? Kızım mesela. Baba diyor almış bir tane diyor, gittim baktım. Orada kahvede yapıyor, çayda yapıyor. E bu kız okumuş, senelerini vermiş. Çaycı istiyorsan orayı. Adam senin altıda.
Çok çarpıklık var yani.
Yani çok çarptılar. Bu dediği gibi arkadaşım. Bu bayramda gidenleri almasın.
Bak kızım var, kimya bölümünü bitirdi.
Evet.
Vallahi iş bulamıyor.
Hadi buyur.
Yazık günah yani.
E benim üç tane kızım var.
Hayatı gidiyor yani.
Muhasebe bölümünü buraya bitirdi. Yani biz Şimdi bizim Suriyeliler bir şey olsa burada gitmeye yerleri var. Bizim nerede var? E biz burada sen arkadan dönersen arkadaşın vuracak seni. Bize geri dönme yok. Yani böyle bir şansımız yok. Yazık günah şu Türkiye'yi veren ülke şimdi bakıyorsun çok acayip bir şey olduk ya.
Sadece onlar değil bak. Afgan var, Pakistanlı var, Türkmenistan var, Özbekistanlı var, e, bu Azerbaycanlı var.
Yani
Yani bu kadar millet niye burada?
var oğlu var.
Neden?
Sen okuyor musun şu anda?
Evet.
Ne bölümünü okuyorsun?
Televizyon haberciliği okuyorum ben.
Heh, ben de Bakırköy Ruh ve Sinir Hastanesi'nde güvenlik sorumlusuydum. Ap, esrar veren tener var ya, uyuşturucu. Şu anda var ya sinir hastası yüz kişiden yetmiş seksen kişi sinir hastası. Şu anda millet bunalımda.
Ekonomiye dayalı bak.
He.
Ekonomi çok önemli.
Şimdi sen çalışıyorsan, paran varsa evde, huzurun, saadetin var.
Bak şu anda şu şartlara göre yüzde beş zam yaptılar emeklilere bize.
E yani
Yani yüz lira zam yaptılar. Ya yüz lirayı bırakın, yapmayın.
hiç yapma, zam yapma, başka şeye de yap. Sen evde kızın çocuğun oluyor. Ya kızım diyorsun. E oğlum bir iş ara kendine bak. Ben emekliyim. Şu anda yine üç dört tane iş yapmaya çalışıyorum. Hayat acımasız. Sen yarın üç kızımı okuttum muhasebe bölümünü. Acımasız. Yarın ne olacağı belli değil. Hayat baktım bir şey oldu. Görüyorsun şimdi şu anda bir sürü boşanan var. Evlenenden fazla boşanan var. Hayat şartları acımasız.
Hep yani yüzde sekseni ekonomiye dayalı.
Peki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
İmamoğlu'nu tanı, her şey güzel olacak.
Kendisiyle ilgili görüşleriniz neler peki?
Vallahi şimdi şöyle bir şey. İnşallah iyi olur, iyiye gider.
Mustafa ne haber ya?
İnşallah iyi olur, inşallah iyi.
Neredesin sen ya?
Burası şehit kanlarıyla aldı öyle.
Otur. Kimse yok buralarda.
Abidik gubidik laflarla şöyle alınmadı bak.
Burada oturuyoruz ya.
Ne kadar yabancı geldi onlar da doyuyor biz de ama hiç olmazsa gençlerimizin önü açık olsun. Yani bugün arkadaşın dediği gibi öyle çocuklar var, öyle kızlar var, bayanlar iş bulamıyor. Bakıyorsun yabancılar geliyor. Arkadaşın dediği gibi sabahleyin bir bakıyorsun. Ben yirmi dört sene Bakırköy ve Sinir'de çalıştım. Amerika'da tahsil, Türkiye'de torpil. Tamam. Şu anda bak gördüğün en ufak bir şey. Tayyip'in bir sürü akrabayı yok. Ve bu şu anda ben hastaneye giderken burada
Şunu da söyleyeyim bak, yönetim olarak bunlar kadar bu cumhuriyetin başına çalışan bir yönetim gelmedi. Görmedim yani. altmış iki yaşındayım. Ama alt tabakanın da biraz gelir seviyesi yükselmeli. Sadece rahatsızlık bu.
Peki Bayrampaşa Belediye Başkanı'na vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Vallahi eski şeyleri bıraksın, yeniye baksın. Çok seviyor parklara sağ sola resmini asmayı. Bu işler resimle olmuyor. Bak Gazi Osman Paşa Belediyesi, Hasan Tahsin Usta. Pazar açıldı, daha pazar açılır açılmaz. Hemen tuvaleti vermiş ilahi. Ben pazarcıyım. Farz et prostat var ha ebedi. bir lira. on beş kere gitsen on beş lira. E bak Gazi Osman Paşa'da bedava. A burada git bir lira. Koy kendi adamını ya. Belediyede bir sürü bedavadan çalışan var. Belediye dedi. Koy adamını. Bak Hasan Tahsin Usta nasıl? Demek ki oluyor. Burada kafanı çalıştır, pamuk elini cebine alıştır hesabı. O devir geçti. Halk hizmet istiyor. Arkadaşın dediği gibi o çoktan gitmişti. Bak AK Parti'den. Bak İmamoğlu, İzmir, İstanbul, e, Ankara. Ne yaptı bunları? Millet artık az evvel dediğim gibi uymuyor. Onun için millet her şeyi az evvel dediğim gibi nereden ne olacağını, ne yapılacağını biliyor. Sen bir gençsin şu anda. Ortamı görüyorsun. Kaç para bugün kiralar? He? Kiralar kaç para?
Çok yüksek, evet.
Aldığım, ben on altı senelik emekliyim. altı yüz elliye tabiyim. iki milyar üç yüz elli. Sen sıkılmaya başladın herhalde. Bende yirmi tane senin gibi eleman vardı. Ben güvenlikçiyim. Bak hastanede. Sen sorduğun soruyu ben yani bu söylediklerim bu gençler için çoğunluğu. Biz tamam biz kurtardık, emekli olduk.
Biz kurtardık, emekli olduk. Evet.
Çoğu kişi baba anne bakıyor evladına, çoluğuna, çocuğuna. Köyden erzak gönderiyorlar.
Osmanoğlu dondurmaya geliyor.
Ben Trakyalıyım. Ben kendim gerçi burada da. Burada bakıyorsun tepe üstünde Kanarya'da Trakyalı. Anne baba köyden gönderiyor hep arabayla. E ne yapıyor? Bu sefer gelin de çalışıyor. Damat da, kaynanalar şimdi çocuk bakıyor. E görüyorsun bak. Ben hanımımı neden çalıştı? Kimileri var karı koca emekli. Bak arkadaş karı koca. Ben tek emekliyim. İstemez miyim iki yerden maaş? Ama yarın ne olacağı belli değil. Hayat çok şey yani.
Zorlaştı.
Zorlaştı. Bugün sen kaç para diyorsun bir kira? Kaç para bir kira?
Benim pek bir bilgim yok ama kiralar yüksek, evet. Haklısınız.
Bunları öğreneceksin. Şimdiki gençler annesinin babasının yanında yaşadığı için bazı şeyleri bilmiyorlar. Ya, elektrik var, su var, doğalgaz var, telefon.
Mesela benim şu anda otuz yaşında oğlum var.
He.
Ayırım evine bakamaz, geçindiremez.
Yani hadi bakalım.
Örnek.
Millet uyanık olması lazım.
Halkın refah payı da biraz yükselmesi gerekiyor.
Yani sen kafayı sallıyorsun, sıkıldın sen.
Yani önemli olan o.
Yok, çok teşekkür ediyorum görüşlerinizi aktardığınız için.
Şey değil.
Ağzınıza sağlık.